Buyurun.
Siz buyurun lütfen, misafirimizsiniz.
Estağfurullah. Değerli basın mensupları, Sayın Bakanımıza, Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve bütün Gaziantep'li hemşehrilerimize teşekkür ediyorum. Misafirperverlikleri dolayısıyla ilk andan itibaren Gaziantep'in o asil havasına girdik. Büyük şeref duyduk. Aslında uzun zamandır Sayın Bakanımız davet ediyordu. Bizim de çok sözümüz, taahhüdümüz vardı. Ama bu sefer Ramazan'ın ilk günü özellikle sembolik olarak da Gaziantep'i ziyaret ederek teşekkür etmek istedim. Çünkü Gaziantep tarihten beri gelen asaletini göstererek diğer sınır şehirlerimiz gibi çok zor günlerinde Suriyeli kardeşlerimize kucak açtılar.
Mısır'da Türk basın mensupları gözaltına alındı. Bu konuyla ilgili çalışmalarınız olacak mı?
Şimdi tabii Mısır'da çok zor ve sıkıntılı bir dönem yaşanıyor. Öncelikle bu Ramazan gününde Mısırlı kardeşlerimize huzur, sükunet, barış diliyorum. Dün hayatını kaybeden, Ramazan'ı göremeden hayatını kaybeden 50'den fazla Mısırlı kardeşimize Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Eminim Gaziantep'li bütün kardeşlerimiz de Mısır için, Suriye için dua ediyorlardır. Tabii böyle olağanüstü dönemlerde basın mensuplarımız çok zor bir görev ifa ediyorlar. Sizler de şimdi iftardan önce bu enerjik halinizle bizi ağırlıyorsunuz basın mensupları olarak. Mısır'daki olayları takip etmek üzere Mısır'da bulunan basın mensuplarımızdan 4 arkadaşımız bugün değişik gerekçelerle gözaltına alınmışlardı. Akreditasyon eksikliği ya da kimlik belgesiyle ilgili sorunlar da gerekçe gösterilerek ben olayı duyduğumuz andan itibaren Büyükelçiliğimize talimat göndermiştik. Yakından takip ettik. Büyükelçimiz de bizzat ilgilendi. Dışişleri Bakanlığı'na gerekli girişimlerde bulunuldu. Güzel bir haber. Murat Muhlis Uslu ve Zafer Karakaş Star TV'den bunlar serbest bırakıldılar bir müddet önce gelen haberle. Fatih Er ve Tufan Güzelsoy için ise çalışmalar devam ediyor. Nerede olduklarını tespit etmeye çalışıyoruz. İnşallah onlar da en kısa zamanda serbest bırakılırlar.
Dün bu konu Bakanlar Kurulumuzda da detaylı bir şekilde ele alındı. Biliyorsunuz Türkiye'den Mısır'a 3 güzergah, Mersin, İskenderiye, İskenderun, Port Said güzergahları yanında Süveyş kanalından giden bir güzergahımız var. Özellikle Suriye'de yaşadığımız sıkıntılar dolayısıyla büyük ölçüde buraya doğru kanalize olmuştu ulaşım. Her şeyden önce güvenlik sıkıntıları dolayısıyla bazı aksamalar var. Ama bunları aşmaya çalışıyoruz. Her halükarda Süveyş üzerinden yapılacak ulaşımı daha da teşvik edebilmek için de alınacak tedbirleri dün Bakanlar Kurulumuzda görüştük. Şundan gerek Gaziantep'ten de diğer şehirlerimizden de Mersin'i ve İskenderun'u kullanarak, limanları kullanarak Mısır üzerinden mallarını Orta Doğu'ya ileten bütün şirketlerimize şunu söylemek isterim. Bu koridorun açık tutulabilmesi için her türlü gayreti sarf ediyoruz. Bundan sonra da inşallah bu ulaşım hattının aksamaması için ne gerekiyorsa hükümetimiz yapacak. Sayın Başbakanımız bu konuda da gerekli talimatları verdi.
Son bir soru alıyoruz. Buyurun.
Sayın Bakanım, AB ile ABD'nin gerek Gezi Parkı olaylarında gerekse Mısır darbesinde takındığı olumsuz tavırdan dolayı Türkiye'nin ne yapması gerekiyor? Türkiye ne yapacak? Türkiye'nin tavrını merak ediyorum daha doğrusu.
Şimdi maalesef uluslararası kamuoyu bu konularda gerekli hassasiyeti göstermedi. Özellikle son olarak Mısır'da çok açık bir şekilde seçimle iş başına gelmiş bir cumhurbaşkanının seçim dışı yöntemlerle ve bir müdahale ile görevinden alınması hiçbir uluslararası standarda, evrensel değere ve demokratik uygulamalara uymaz. Bu konuda Türkiye çok açık ve net bir tavır sergiledi. Bizim için bu tavır ahlaki ve ilkesel bir tavırdır. Aynı tavrı uluslararası toplumdan görmemek bizi üzdü. Dün son 3 gün içinde 15'i aşkın bakan meslektaşımla görüşmeler yaptım. Avrupa'dan, Amerika'dan, diğer dünyanın diğer bölgelerinden. Bütün bu konuları sadece Mısır değil, Orta Doğu'daki genel demokratik değişimle ilgili yaşanan sıkıntıları Suriye dahil görüştük. Bütün dünyaya bu anlamda uluslararası standartlarda demokratik değerlere sahip çıkılması için elimizden gelen gayreti sarf ediyoruz. Tabii bu bir sınavdır. Herkes için bir sınavdır. Maalesef birçok ülke bu sınavı hakkıyla veremedi. Tarih herkesi böyle kritik dönemlerde aldığı tavırla anacaktır. Türkiye aziz milletimize yakışır bir şekilde tarihin siciline, kaydına onurlu bir kayıt düşmüştür, not düşmüştür. Bu tutumumuzu da sürdüreceğiz. Peki, çok teşekkür ederim.
Teşekkürler arkadaşlar. Çok teşekkürler arkadaşlar.
Yalnız geç kalıyoruz arkadaşlar. Geç kaldık, geç kaldık.
Geç kaldık iftar için.